Arkadaşlar selamünaleyküm. Ben Veysel. Arkadaşlar öncelikle bugün Brookhaven'da nasıl görünmez olunur onu göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle şuradan abone olur musunuz? Arkadaşlar hesabımı kaybettim, yani kanalımı kaybettim. Bu kanalda olacağım artık. Şuradan bir abone olsanız var ya, çok iyi olur. Çok mutlu olurum. Şimdi arkadaşlar videomuzu dönelim. Şimdi hemen şuraya kodu veriyorum. Şu kodu yazıyorsunuz. Bir dakika. Şu kodu yazın. Hadi ya. Bir dakika. Yanlış oldu. Şimdi şunları çıkartıyoruz. Şurada her şeyi çıkartıyoruz arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar her şeyi çıkartın. Bir dakika lan, bugün görünmez şey değil miydi? Lan. Heh. Şimdi arkadaşlar nasıldı lan o? Şöyle küçülme miydi? Evet. Küçülüyorsunuz arkadaşlar. Boyu tüm küçültün arkadaşlar. Bakın elli olun. Arkadaşlar bakın şu anda sizi kimse göremez bakın. Şöyle zıpladığınız zaman sizi görebiliyorlar ama şöyle görmeleri imkansız yani. Yani buraya geçiyorsanız görüyorlar. Ama şurada falan göremiyorlar bakın. Yani bayağı iyi bir şey yani, ben beğendim. Bakın böyle de insanları trolleyebiliyorsunuz. Gelin lan buraya şerefsiz. Heh. Arkadaşlar böyle bayağı iyi bir şey. Adam beni görüyor mu? Yok, göremiyor. Oha. Çıkarttığı şeye bakın ya. Hadi eyvallah. Kilitledi. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir dakika bir avatarıma dönelim. Ya da boş ver ya, iyi böyle. Arkadaşlar Allah'a emanetsiniz. Sizleri öpüyorum şuradan. Arkadaşlar abone olun ne olursunuz bak. Hesap kanalımı kaybettim, ne olursunuz abone olun. Şu kanalda olacağım artık. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.